Duyunu Umumiye 4. Murat mı kurmuştu?
Şimdi Duyunu Umumiye kurulurken Osmanlı borçlarının
Ha, hepsinin cevabı var. Erhan bak öğren. Her konunun cevabı var hocada.
<laughs> şimdi Osmanlı borçlarının bakın tek başına bakamazsınız.
Bir de Muharrem Kararnamesi'ni Orhan Gazi mi ilan etmişti? Devletin iflasını.
Şimdi Muharrem Kararnamesi ile Duyunu Umumiye aynı şey zaten işte. Şimdi Duyunu Umumiye kurulurken mevcut Osmanlı borçlarının %52'sinin silindiğini bilmek lazım. Ha şimdi onu bilmezseniz hiçbir şey yapamazsınız.
Abi şeyden girsene. İlk borç ne zaman alındı?
Şimdi ilk borç 1854. Bize yani Kırım Savaşı sırasında Sultan Abdülmecit zamanında.
Sultan Abdülmecit dönemi.
Şimdi gerek Sultan Abdülmecit gerek Sultan Abdülaziz borçları olumlu değerlendiremediler. Yani aldıkları borçları çok rantab kullanamadılar. Bir demiryolu yatırımları yapıldı. Onun dışında borçlar işte cari işlemler, maaş ödeme veya
Saray yapma.
Saray.
işte evet saray yapmada da evet yani Çırağan ve Çırağan Sarayı ve Beylerbeyi Sarayı. Çünkü Dolmabahçe Sarayı yapılmıştı zaten. Yani. Ha, dolayısıyla şimdi iyi değerlendiremedi. İkisi de iyi değerlendiremedi. Dolayısıyla borçlar birikti. Birikti ve
Devlet.
İkisi dediğin kim hocam?
1870
İkisi dediğin.
Çırağan ve Beylerbeyi. Şimdi Dolmabahçe Sarayı 1856'da bitti biliyorsunuz. Sultan Abdülmecit 1856'da taşındı. Fakat Osmanlı'nın almış olduğu ilk iki borç, yani 1854 ve 1855, ikisi de Kırım Savaşı'nın harcamalarında kullanıldı. Dolayısıyla Dolmabahçe Sarayı yapılmıştı zaten. Ama dış borçla yapılmadı fakat iç borçla yapıldı. Tabii ki gene orada da bir borç olayı var.
Belki o iç borçlar ödendi alınan yeni parayla.
Yani ilk iki parayla şey yaptılar hocam. İlk iki borcu tamamen savaş masrafında kullandılar.
Evet.
Çünkü İngiliz, Fransız buraya geliyor. Diyor ki ben burada senin hatırın için bak Hristiyan kanı döktüm. Bunun bir bedeli olmalı diye. Dolayısıyla bütün masrafları biz karşılamış olduk. Yani o şeyden baktığımızda iyi değerlendirilmiş olması. Ha bir de şu var. Borç çok olumsuz şartlarda yapılıyor. Yani örnek olarak şunu söyleyeyim. 100 lira devlet borçlanıyor. Kasaya 50 lira giriyor. Bu büyük bir kayıptır tabii. Yani bu sonraki şeye girme, açmaza girmenin
Bir şey de o aynı zamanda devletin başındakilerin basiretidir. Basiretsizliğidir daha doğrusu.
tabii ki muhakkak.
Niye öyle yapıyor?